Duydum, geliyor. Bu Rahmi Bey de akşamları küp gibi içiyor, sabahları midesi tutuyor.
Çok konuşma lan, ne istiyorsa götüreceğin o kadar. Sana fikrini soran oldu mu?
Elbet bizim de fikrimizin sorulacağı gün gelecek.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ ol.
İyi günlere, güle güle.
İyi işler.
Buyurun Orhan Bey çayınız.
Leyla'nın saati hazır. Ne zaman alacaksın aslanım?
Birkaç gün idare et. Paraya sıkışığım da müzik seti aldım.
Alıştırma lan. Karı kısmına bu kadar para yedirilmez.
Yo, bak darılırım vallahi. O benim nişanlım. Dalga geçirtmem.
Kız sen giyer misin böyle bir şey?
Kocam isterse giyerim valla.
Eniştem geçenlerde siyah bir çorap almış ablama. Yatakta giy bunu demiş.
Çay. Günaydın.
Günaydın canım.
Sana anlatacaklarım var.
Şimdi olmaz ama.
Yakında zengin olacağım.
Aman ben de bir şey söyleyeceksin sandım. Çok duyduk bunları.
İnanma sen.
Vallahi Cevdet Bey, bu deri yaramaz. Bak söylemedin deme. Sonra müşteri çevirirse hepimize yıkım olur.
Müşteri artık işin sağlamlığında değil ki.
Ben söyleyeyim de.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Ulan yoksul, bir kere de soğutmadan getir şu çayı be.
Getireceğim de çok lafa tutuyorlar Cevdet Bey.
Ulan bırak, gittiğin yerden çıkmıyorsun ki.
Ya bu yoksulun Allah cezasını versin. Ne yapsa kimseye yaranamıyor.
Süleyman beni sordu mu?
Ha, kurban olayım söyletme şunu. Gelir gelmez sordu.
Ulan olsa konuşturur mu o davarı?
Bilmem mi Cevdet Bey? Olsa konuşturur mu o da... Süleyman Bey'i?
Tüh, Allah kahretsin sizi be! Evet! Aa, e, evet. Teşekkür ederim. Birden sesinizi alamadım da. Mal geldi de. Evet, dinliyorum. Anladım, anladım. Efendim? Olur mu öyle şey ya?
Gazı kaçmasın.
Olmaz! Bir yıllık senedi ben ne yapayım ya? İnsaf ya!
Gazı kaçacak.
Ne münasebet efendim? Sadaka mı veriyorsunuz? Allah Allah! Daha ne kolaylık göstereceğiz be! Çıldırtmayın kardeşim be insanı!
Gazı kaçacak Rahmi Bey.
Çıldırtmayın be insanı!
Gazı kaçacak dedim.
Sen ne diyorsun lan ha?
Hiç
Sen ne diyorsun lan? Sen ha?
Amanın dur. Ne oluyor Rahmi Bey? Fenalık mı geldi? Konuşamıyor. Aman konuşma. Yüreğin mi daralıyor Rahmi Bey? Alo, şimdi konuşamaz, ölüyor. Az sonra arayın. Aman kurban olayım Rahmi Bey ölme. Koşun ümmeti Müslüman, Rahmi Bey ölüyor. Duymadılar. Duyarlar mı hiç? Nasıl oldun Rahmi Bey? Daha iyi misin? Eyvah lan bu gidici. Kalk Rahmi Bey kalk. Mal geldi. Bok vardı müşteriyle kapışacak. Şu ölümlü dünyada paranın içine edeyim. Bak gidiyor. Aman ölme. Ölme benden bilirler. Yahu kimse yok mu bu handa? Yetişin Rahmi Bey ölüyor. Kurtaracağım seni. Az dişini sık. Hayat öpücüğü. Öpeceğim kusura bakma, başka çare kalmadı.
Aman yavaş ha, yavaş olun.
Sıkı tutun. Kaldırın be.
Sarsmayın, sarsmayın ne olur.
Sıkı tutun şunu. Adam beyin sarsıntısından gidecek. Kaldır. Kaldır kaldır. Geliyor.
Çık lan dışarı! İçine mi düştün, bu kaçıncı tuvalet?
İshal olmuşum Süleyman Bey.
Hmm, kim bilir ne yedin, boğazın durmuyor ki.
Dün kokoreç yemiştim ama.
Belli. Çık hadi, müşteri bekliyor. Sallanma lan!
Olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Deyyus. Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere üç çay, Cemil Beylere sekiz çay, bir ıhlamur. Bundan sonra saat tutacağım. Üç dakikada çıktın indin ne ala.